Yeah.
Go there first.
Okay.
You have a lot of videos already.
Yeah. Burada böyle güzel şeyler.
Small Sandon.
Small Sandon. Hı? Böyle hep böyle fotoğraf için falan güzel yerler yapmışlar. Güzel selfie çekilebilir. Biz de selfie çubuğunu yanımıza almadık ya. Çok güzel oldu. Fotoğraf çekeceğiz ikimiz. Zor çekiyoruz kendimizi.
<clears throat> Lot of flowers.
Ya.
Yeah.
İşte mini Taiwan.
Yeah.
Ah, Little Taiwan. Ha?
Little Taiwan.
Little Taiwan.
Chameleon, maybe. Looks like plastic, but it's real.
Ya.
Chameleon.
Chameleon. Oo.
It's real.
Ya.
It's real.
Bayağı ağırmış da o şey kısmı. Kokusu yok. No. Uh-uh. <coughs> Maybe.
What? What?
This picture? You and me? This.
Here?
Come, come. Come. Deneyelim fotoğraf çekmeyi. <laughs> Okay.